Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Talha. Bugün sizlerle beraber Xiaomi Redmi 7 telefonu inceleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, telefonumuzun kutusu bu şekilde. Mi Redmi 7 yazıyor. Xiaomi'nin Mi'si bu. Global versiyon. Arkadaşlar telefonumuz o Redmi 7 32 3 GB RAM, 30 GB hafızası var. Telefonumuzu açalım. Şu şekilde bizi beyaz bir ekran karşılıyor. Ama telefonun ekran değil arkadaşlar bu. Telefonun siyah bir ekranı var. Şu şekilde telefonumuzu şöyle alalım. Şu kutuda ne var? Onları inceleyelim. Şu şekilde kutumuzu açalım. Açtık. Direkt şurada telefonumuzun kartı için, sim kart takmak için bir iğne gerektiriyor bize. Bekliyor. Şu şekilde burada kullanım kılavuzuyla garanti belgesi var. Siyah naylon bir kılıfı var arkadaşlar. Kılıf çok loş, çok yumuşak. Sevdim ben kılıfı. Şöyle telefonumuza geçelim. Bismillah. Şu şekilde telefonumuzu şu şekilde üst tarafına direkt koruyucu gibi bir şey var. Jelatin. Jelatinde İngilizce bir şeyler yazıyor. Çok okuyabildiğim şey şura. 400 miliamper. 400 mAh yazıyor. Arkadaşlar şu şekilde şarj aletini göstereyim. Şu şekilde şarj kablosu var. Şarj kablosu kısa da değil, uzun da değil. Şu şekilde başı çok değişik de değil. Şu şekilde başlığı biraz büyük gibime geldi benim. Evet. Başlığı şu şekilde güzel. Arkadaşlar telefonumuz şu şekilde. Biz telefonumuzu açalım. Şunu çıkartıp da topu çıkartabilirsem. Çıkmıyor. Kameraman sen çıkar. Evet, mükemmel. Şekilde arkasını da açalım ya. Şöyle. Arkası çok güzel. Telefon mükemmel. Evet, şurada çizik değilmiş. Leke. Şu şekilde. Ön kamerası Şöyle tek nokta kadar bir şey. Telefonumuz full ekran. Açalım. Açtığımızda Redmi B'yi Xiaomi yazıyor. Xiaomi. Arkadaşlar biz telefonumuzun kurulumunu yapıp geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Kurulumumuzu yaptık. Kurulumunu yaptık arkadaşlar. Kılıfını taktık telefonumuzun. Şu şekilde kılıfın alt tarafında arkadaşlar şarj yeri için bir kapak gibi bir şey var. Onu test etmiş oldum. Gördüm. Üst tarafta bir hoparlör gibi bir şey. Hoparlör var. Hoparlör gibi bir şey var yani. Bu şekilde telefonumuzu kurulumunu yaptık dediğim gibi. Açalım hemen. Şu şekilde şifremizi girelim hemen. Pil seviyesi düşük dedi. Olabilir kurulumu yaptıktan sonra ama uğraşmadık ya. Şu şekilde. Direkt ses kalitesine başlayalım arkadaşlar. Ses dedik de internete bağlı değil ya. Hemen bağlanalım o zaman. Bu şekilde. Parolayı paylaşmak için dokun dakika. Tamam. Olmadı. Şu anda internet geldi. Sesine hemen bakalım. Şu şekilde şurayı silelim. Şu şekilde en yüksek sesi olan bir müziği açıyorum. Şu şekilde. Sesi bayağı bir iyi.
Ya yapıyorsun? Şimdi bak Necocuğum. Aynısını artık bana vereceksin.
Şu şekilde.
Zaten. Başlatma sözleşmeni.
Arkadaşlar filmi açtık.
Tamam mı? Oldu.
Şarkıyı açacağız diye filmi açtık. Evet.
Oy gelin gelin, sevdalı
Arkadaşlar kapatalım, telif atmayasınlar sonra. Sesi bayağı bir iyi arkadaşlar. Sesi çok güzel. Yani yüksek seste telefonumuz güncellemeleri şey olup geliyor yani. Güncellemesi oluyor. İlk geldiğinde biz güncelledik bir. Kamerasını bir test edelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde kutusunun resmini bir çekelim. Şöyle. Bu normal fotoğraf arkadaşlar. Normal fotoğrafımız. Şu şekilde gölge olduğu için. Çok güzel. Kamerası yaklaştırdıkça netleşiyor arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bir de portre modunu test edelim. Çok güzel bir mod. Bu şekilde. Düz yapalım çünkü çok gölge vuruyor. Şöyle kameramanımız arkadaşımız tutsun. Uzaklaş diyor. Çekiyorum. Portre arkadaşlar kendimize yani arka tarafı bulanıklaştırıyor gördüğünüz gibi. Çektiğimiz nesneyi şey yapıyor arkadaşlar, netleştiriyor. Bir de şu şekilde kameranın alacağı şekilde gösterelim. Görmüşsünüzdür herhalde. Şöyle, evet. Arkadaşlar ön kamerası da bayağı bir iyi. Ön kamerayı da bir test etmek istiyorum ben. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, ön kameradan bir fotoğraf çektik. Şu şekilde çok güzel, mükemmel kaliteye sahip. Arkadaşlar ön kamerada da portre var. Her yani modlar ön kamerada da var. Ön kameranın bir de flaşı var arkadaşlar. Bu şekilde flaşı bunda vardır herhalde, evet. Ama normal şey flash şu şekilde. Ben normal çekiyorum. O aydınlatıyor arkadaşlar, flash varmış gibi ama önden yani görünmüyor flaşı. Şu şekilde bir çekelim, şu ışığı kapatalım bir. Gördünüz herhalde. Şu şekilde. Flash varmış gibi gösterdi arkadaşlar bize. Şu şekilde. Yaklaştırdıkça hani başka telefonlar uzaklaşır ya, bunlar netleşiyor yaklaştırdıkça. Şu şekilde. Telefonumuzun başka özelliği yok herhalde. Evet arkadaşlar, telefonumuz bu şekildeydi. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.